Merhabalar herkese. Fatoşun El İşleri YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yepyeni bir modelle geldim. Yepyeni bir tasarım yine. Bu şekilde bir tunus işi patiğim var. Yine bilekten bantlı yaptım. Ee, modelin tasarımı kendime ait. Tomurcuk modeli. Daha önce video çekmiştim. Normal e, tunus işi patik için. Bu, bu sefer böyle oyuntulu bilekten e, bantlı e, bir model olsun istedim. Kendi tasarımım olsun istedim yine. Üzerindeki çiçek kendi tasarımım. Videosu kanalımda mevcut. E, bu videonun açıklama bölümüne ve yorum kısmına linkini sabitlerim. Orada bulabilirsiniz tıkladığınız zaman çiçeğinde. Gerekli olan malzemeler, bir adet patiklik ipim var. Su yeşili kullandım ben. Burada daha farklı çıkıyor rengi. Su yeşili ipimin rengi. Bu da ip numarası. Merak edenler olursa. Bir adet damaklı tığım var. Tunus tığı diye geçiyor. iki buçuk numara kullanıyorum ben. Çiçeğimizi dikmek için bir tane kalın iğnemiz var. Bir tane yün tığım var çiçeğimi yapmak için ve e, patiğimin bilek bölümünü yapmak için, kenar tığlamasını yapmak için. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Patiğimi şu şekilde göstereyim. Cırt cırtlı yaptım ben patiğimin burasını. Siz ilik, ilik açıp düğme de yapabilirsiniz. Bu şekilde düğme de yapabilirsiniz. Patiğinizin burasına ilik açıp hemen gösteriyorum şu şekilde. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Çıt çıt da uygulayabilirsiniz. Ben o şekilde de yapıyorum. Bu da bu şekilde bir patiğim bu renkte. Aynı çiçek modeli bunun üzerindeki de. Renk renk yapabilirsiniz. Çok güzel, çok şık bir model. Bu da düz olan bir e, modelim. Bilek ban, bilekten bantlı patiğim. Videosu kanalımda var. Oradan girip bulabilirsiniz. Bunun videosunda. Bu da kendi tasarım hanımlar. Hemen başlıyorum yapımına dilerseniz.
Hemen şunu da söylemeden geçemiyorum. E, topu, patiğimin topunda e, topuk küçültme yaptım. Yani patik küçültme yaptım. Bu şekilde tabanını ördüm. Bu model büyük oldu otuz yedi numara için. Patiğim otuz yedi numara. Ayaklar için uygundur. Vereceğim ölçüler şimdi. Ama topuk küçültme yöntemiyle uygundur. Eğer siz küçültmek istemezseniz patiğinizi otuz sekiz otuz dokuz numara isterseniz patiğinizi küçültmeden bu şekilde taban, tabanınızı örüp devam edersiniz. Patiğiniz küçülmeden otuz sekiz otuz dokuz numaraya uygun olur bu model. Bu model aynı bu ölçülerde yaptığım halde büyük oldu modelinden dolayı. Ben de bu şekilde topuk küçültme yaptım. Vereceğim ölçüler şimdi otuz yedi numaralı ayaklar için olacak. Dediğim gibi küçültmek isterseniz, büyütmek isterseniz patiğinizi e, topuk küçültme yapmazsınız. Direkt tabanını yaparsınız siz. on yedi tane ilmekle başlıyorum. Bunu saymıyorum. Bu ilk ilmeğimi sıklama ilmeği oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane ilmeğimin içinden ilmekler çıkarıyorum. Bu şekilde tığımın üzerindekiyle birlikte on yedi olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane ilmeğimi çıkardım. Topluyorum ilmeklerimi. İlk baştakini tek, sonrakileri ikişer ikişer sıra sonuna kadar topluyorum. İlk sıramı düz ördüm. Şimdi bu sırada modeli yapıyorum. İlk baştaki ilmeğimi düz ördüm. Bir sonraki ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç tane zincir çektim ve yandaki ilmeğime battım. Ördüm onu, yandaki ilmeğimi bir tane. Öbür ilmeğime geldiğimde modelimi yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yandaki ilmeğe geçiyorum. bir, iki, üç tane zincir, yandakine geçiyorum.
Bir tane örüyorum, bir tane model yapıyorum. Bunu düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Geri geri topluyorum. Bir sıra düz ördük. Bir sıra modelli ördüm. İki sıra örmüş oldum toplam. Toplam yedi sıra örmüş olacağız. Eksiltmeye gelmeden. İki sıra ördüm. Üçüncü sıramdayım. Bu sırada e, bu ilmeğimi düz örüyorum. İki tane ilmeğim bu şekilde hiçbir şey yapmadan örüyorum. Patiğim bitinceye kadar. Bu ilme bir önceki model yaptığım e, ilmeğimi şu an düz örüyorum. Yanındaki ilmeğe modelimi yapıyorum bu sefer. Yer değiştiriyorum. üç tane zincir çektim. Bir önceki model yaptığım ilmeğimin üstüne düz battım. Düz ördüm onu. Biraz önce düz ördüğüm ilmeğime model yapıyorum. Yer değiştirmiş olduk. Bu şekilde. Modelimiz çok kolay hanımlar. Herkes yapabilir. Şimdi modelimi yapıyorum. Bir önce modeli yaptığımı düz örüyorum. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. İlmeklerimi topluyorum geri geri. Bu şekilde e, toplam yedi sıra yapalım. Gelelim. bir, iki, üç. üçüncü sıradayım şu an. yedi sıra yaptım modelimi. İlk sırayı düz yapmıştık. altı sıra model yaptım. Şimdi eksiltme yapıyorum. Patiğimin burasındayım.
Arada bir arkadaşlar şu şekilde örüyorum. İki tane ilmeğimi. Çünkü burası biraz gerdiriyor sonra modelden dolayı. Arada bir bu şekilde yapalım. Şimdi bir önceki ilmeği düz örmüşüz. Şimdi model yapıyorum. Yanındaki ilmeğimi boş örüyorum. Bir önceki bir öncekini boş yapmışız. Model yaptım. Yanındakine model yapmışım. Şimdi model yapmadan düz ördüm onu. Modelin üstünü modelsiz, modelsizin üstlerini modelli yapıyoruz. Birbiri üstüne binmemiş oluyor modelimiz. Şimdi buraya geldiğimde üç tane ilmeğim kaldığında ikisini birlikte örüyorum. Eksiltiyorum. Yandaki kenar ilmeğimi düz örüyorum. İkisini bir, ikisini bir sıra sonuna kadar devam ediyorum. Eksiltmede ikinci sıradayım. Bir önceki modelimizin üzerine şu an boş yaptım. Yanındakini modelli yapıyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Şu ilmeğimi de düz ördüm. Bir önceki model yaptığım örneği ilmeğimi. üç tane ilmeğim kaldı. Yine eksiltme yapıyorum. Her sırada eksiltme yapıyoruz. Kenar ilmeğimi boş örüyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte sıra sonuna kadar çıkıyorum. on tane ilmek kalıncaya kadar her sırada bu işlemi yapıyoruz. on ilmek kalıncaya kadar eksiltmemi yaptım her seferinde. Geri geri topluyorum ilmeklerimi.
İlk sıramı düz ördüm. İlk ilmeğimi pardon. Bir öncekinde model yapmışım. Düz örüyorum. Yanındakine modelimi yapıyorum. Bu şekilde dört sıra yapalım. Eksiltme yapmadan modelimizi yaparak kenar ilmeğimi de düz örüyorum. dört sıra model yapıp gelelim eksiltme yapmadan. dört sıra düz ördüm. Modelimi yaparak geldim. Bu şekilde. Şimdi çoğaltma yapacağız. İlk ilmeğimi düz ördüm. Bunu hep düz devam ettim. Ondan sonraki ilmeğimi düz örüyorum yine. Model yapmışım bir önce. Bir yanındakine modelimi yapıyorum. Şu şekilde modelimiz üst üste binmesin diye bir seferinde yapıyoruz. Bir seferinde öbürküne yapıyoruz. Şimdi kenar ilmeğim kaldı. Arttırma yapıyorum bu şekilde. Tığım üzerine doluyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Geri geri topluyorum ilmeklerimi. Her seferinde bu çoğal, çoğaltmayı bu şekilde yapıyoruz. Toplam yirmi ilmek oluncaya kadar bu şekilde çoğaltalım. yirmi ilmek oluncaya kadar çoğalttım. Bu şekilde. Şöyle. Şimdi geri geri topluyorum. Ee, tekrar dört sıra hiçbir işlem yapmadan yapalım. Yani modelimizi yaparak dört sıra yapalım. Şöyle. Şurasındayız. Burun kısmına geçelim ondan sonra patiğimizin.
dört sıra hiçbir eksiltme, çoğaltma yapmadan ördüm. Modelimi yaparak geldim. Şimdi burun kısmına geçeceğiz. İlmeklerimi topluyorum. Burun kısmına geçiyorum. Topladım ilmeklerimi. Burun kısmını e, düz yapıyoruz hanımlar. Şöyle. Şöyle yakından göstereyim. Düz olarak yapıyoruz. Ben e, patiğimin burun kısmı üç dilimden oluştu. bir, iki ve üç. E, aralarda modelimi yaptım şuralarda. Şöyle. Düz gidiyorum bu sırayı. Sıra sonunda eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna geldiğimde iki tane ilmek bırakıyorum. İki tane ilmeğimi bıraktım. Kenar ilmeğimle bu ilmeğimi örmeden geri dönüyorum. Eksiltmem bu şekilde. Her seferinde e, geliyoruz. İki tane ilmek örmeden geri dönüyoruz. sekiz ilmek kalıncaya kadar bu işlemi yapıyorum. sekiz ilmeğim kalıncaya kadar ikişer ikişer eksiltmemi yaptım. Her seferinde iki ilmek bıraktım, geri döndüm. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı sefer eksiltme yapmışım. Şimdi ilmeklerimi geri geri topluyorum. Şu sırayı inerken aşağıya modelimi yapıyorum buraya bir sıra. Şu ilk ilmeğimi boş örüyorum. İkinci ilmeğimde model yapıyorum.
Bu şekilde yirmi ilmeğimizi yapalım, sonuna kadar gelelim. yirmi tane ilmeğime pıtırcık modelimi uyguladım. Aşağıya kadar topluyorum ilmeklerimi şimdi geri geri. Patiğimin burun kısmındayım hanımlar. Birinci dilimimin yarısı oluştu. Şimdi öbür yarısındayım. sekiz tane ilmek düz örüyorum. Tığımın üzerindeki ile birlikte sekiz tane olacak. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geri dönüyorum, ilmeklerimi topluyorum. Her seferinde e, ikişer ikişer çoğaltıp aşağıya kadar ineceğiz. yirmi, yirmi tane ilmeğim oluncaya kadar bu işlemi yapacağım. Şöyle tekrar gösteriyorum. Bu sırada sekiz, on tane ilmeğim olacak. iki tane arttırma yapıyorum. Şu şekilde iki. Geri dönüyorum. Bu şekilde. İkişer ikişer çoğaltarak aşağıya kadar indim. yirmi tane ilmeğim oluncaya kadar bu işlemi yaptım. Patiğimin burun kısmının birinci dilimi tamamlanmış oldu. Şimdi geri geri topluyorum ilmeklerimi. Tekrar aşağıya kadar geliyorum. iki ilmek kalınca bırakıyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. İkişer ikişer eksiltme yapıyoruz. Tekrar birinci sırada yaptığımız gibi, birinci dilimin başında yaptığımız gibi yapıyoruz. İkinci dilime geçiyoruz. Videoyu geri sardırarak nasıl yapıldığını bu dilimin ilk ilk dilim gibi üç tane de bu şekilde, yani iki tane daha dilim yapacağız. üç tane dilimimiz olacak toplam patiğimizin. Videoyu geri sardırarak o iki dilimi de yapalım. Gelelim aynı şekilde. Patiğimin burun kısmını bitirdim. üç dilim olarak yaptım. bir, iki ve üç. Sonuncu sıradayım. yirmi ilmeğimi topladım. Geri geri topluyorum ilmeklerimi. Geliyorum. İlmeklerimi topladım. Şimdi modelimi yapıyorum tekrar. Patiğimin öbür yüzündeyim. Patiğimin bu yüzündeyim. Şöyle göstereyim hemen. Modelimi yapıyorum. dört sıra model yapıp e, eksiltmeye geçeceğiz ondan sonra.
dört sıra modelimi yaparak örüp geliyorum. dört sıra modelimi yaptım. Geldim. Şimdi eksiltme yapıyoruz tekrar sıra sonunda. Modelimi yaparak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna kadar devam ettim. İlk üç tane ilmeğim kaldı. Şu ikisi ilmeğimi birlikte topluyorum. Daha önce yapmış olduğum gibi. Kenar ilmeğimi düz örüyorum. İkisini bir, ikisini bir sıra sonuna kadar topluyorum ilmeklerimi. Her seferinde bu şekilde eksiltme yapıyorum. on ilmek kalıncaya kadar bu işlemi devam ediyorum. Patiğimin bu yüzündeyim hanımlar. on ilmek kalıncaya kadar devam ettim patiğimin öbür yüzüne. Eksiltmeye pardon. Şimdi modelime devam ederek bir taraftan modelimi yaparken dört sıra hiçbir işlem yapmadan, yani eksiltme çoğaltma yapmadan modelimi yaparak devam ediyorum. dört sıra devam ettim eksiltme yapmadan. Şimdi çoğaltma yapacağız bu sırada. Şu son ilmekte model yapmıyordum. Şunu düz örüyorum tekrar yine. Evet, çoğaltmamı yapıyorum. Tığımın üzerine doladım. Kenar ilmeğimi ördüm. Bu şekilde on yedi ilmek oluncaya kadar çoğaltmaya devam edelim. on yedi tane ilmeğim oluncaya kadar çoğaltmamı yaptım. Şimdi modelimi yaparak yedi sıra yapıp patiğimin yan bölümünü bitiriyorum. Bu yan bölümünü bitirip taban kısmına geçiyoruz beraber.
yedi sıra yaptım, geldim. Şimdi beraber kıyılamayı yapalım. Bu şekilde ilmeğimin içinden geçiriyorum ipimi. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum burada. Tabana geçiyorum. Şöyle kenarı düzgün olsun diye bu şekilde. Tabana geçiyoruz. Taban kısmında e, patik küçültme yapıyoruz. Şöyle.